ionet airdrop'a katılmanın 3 yolu var. Detayları daha sonra anlatacağım. Öncelikle Galxe sitesindeki adım adım göstereceğim Ionet Twitter hesabını takip etmek gibi bazı adımları tamamlamanız gerekiyor. İkincisi, Discord'a katılıp Solana cüzdanınızı eklerseniz şansınızı artırabilirsiniz. Üçüncüsü, ekran kartınızı kiralamaya izin verebilirsiniz. Bunlar zorunlu değil, sadece şansınızı artırmak için uygulayabilirsiniz. Öncelikle Galxe adresine girip sağ üst köşedeki kayıt ol seçeneğine tıklıyorsunuz. Ardından Ionet sayfasına gidiyorsunuz. Link aşağıdaki açıklamada yer alıyor. Bu üçüne tıklayın ve toplaya tıklayın. Topladınız. Katılmak için Web 3 puanı veya Galxe puanı almanız gerekiyor. Ve bunu her gün yapabilirsiniz ancak puanlarınızı daha da artırmak için başka görevler de var. Bunları yapmak için NFT satın almalısınız. 5 veya 10 dolarlık NFT satın alımıyla sonuçlanır. Aksi takdirde puanlarınızı toplayamazsınız. Web3 skoruna tıklayın, genellikle daha ucuzdur. Cüzdanınızı bağlayın ve Mint'e tıklayın. Bunu yapmak için BNB'ye ihtiyacınız var. Web3 skorunu satın aldıktan sonra Discord, Telegram, Twitter'a katılmalı ve bu adımları tamamlamalısınız. Bundan sonra hiçbir şey farklı değil. Airdrop'a katılmanın ikinci yolu ise Discord üzerinden. Projenin Discord kanalına katılın, link bu videonun açıklamasında. Wallet Submission kanalına gidin, göndere tıklayın ve sol cüzdan adresinizi gönderin. Artık Discord airdrop'una katıldınız, birinci kademesiniz. Kazanma şansınızı artırmak için kademenizi artırabilirsiniz. İkinci kademe için AMA'lara katılmalısınız. Her çarşamba saat 17.30'da gerçekleşiyor bu toplantılar. Bulunduğunuz bölgenin tam saatini öğrenmek için Discord ve Twitter hesabına bakabilirsiniz ama benim için saat 5.30'da. Üçüncü aşamayı alabilmek için kanallarda aktif olmanız gerekir. Üçüncü yol ekran kartınızı kiralamaktır. Ion.net'e kaydolun. Kayıt olduktan sonra sol üstteki panelden IO Cloud yerine Worker'ı seçin. Yeni cihaz bağla butonuna tıkladıktan sonra işletim sisteminizi seçin ve ikinci adım olan tedarikçi de IO.net'i seçin. Cihaz adını belirtin ve cihaz türünüzü seçin. Docker'ı çalıştırmadan önce sisteminizi hazırlamanız gerekir. Windows ve macOS sistemleri için farklı adımlar bulunmaktadır. macOS kullanıcısı iseniz resmi rehber üzerinden devam edebilirsiniz. Grafik kartınıza olası engellemeleri önlemek için IO Networker'ınızı IO Networker panelinden duraklattığınızdan emin olun. Kararlı bağlantı için internetinizi kabloyla bağlamanız önerilir. Gerekmedikçe Docker'ı kapatmayın ve sistemi durdurmayın. Ve gerçekleştirmeniz gereken tüm adımları ele aldık. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın, yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz.